Mersin Rotary Kulübü ve Yenişehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlediğimiz 7. Uluslararası Sokak Sanatçıları Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bir festival değil, Mersin kültürünü, sanatını ve dostluğunu kutluyoruz. Festivalimizin en özel yanı Kushimoto Sokağı'nda Mersin ile Japonya arasındaki kardeşlik bağını yaşatan bir mekanda gerçekleştiriyor olmamızdır.
Hep birlikte olmaktan, iyilik yapmaktan, sanatla birlikte aynı zamanda sosyal projelere yardım etmekten çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Nice festivallere diyorum, hayırlı bir festival olmasını diliyorum.
Tabii ki Yenişehir demek sanat demek. Sanata verilen değerin gösterildiği en güzel noktalardan birisidir. Rotary Kulübümüzle de Yenişehir Belediye'mizin arasında yapmış olduğu bu işbirliğinin de bugün bu güzel meyvesini hep birlikte görüyoruz, yaşıyoruz.
Yenişehir sadece altyapıyla değil, eğitimle, sanatla, kültürle, insanla büyüyen bir kent. Bugün burada bu vizyonun somut yansımasını görüyoruz. Yenişehir Belediyesi olarak sanatı salonlarda yaşatıyor, bugün de gördüğünüz gibi sokaklara taşıyoruz. Çünkü sanat herkes içindir. Kent yaşamının da doğal bir parçasıdır. Festivalimiz sanatın yanı sıra kentimizdeki insanların bir araya gelmesini, aynı duyguları paylaşmasını, kaynaşmasını, Yenişehir'in sosyal yaşamını canlılık getirmesini sağlayan bir durum. Başkanımızın öncülüğünde kentimizin kültürel zenginliğini yaşatan, sanatla toplumu bir araya getiren çalışmalarla aynı kararlılıkla devam edeceğimizi söylemek istiyorum.
Emre, elimi kaldırmıyorum, sen de gör.
Evet, çekiyoruz.
Bu evden aldığınız zaman buna bir şey mi yüklüyoruz?
Bu poleni peteğin içerisine yerleştiriyoruz. Seninle ölmek istiyorum. Sanki senin var gibi.